Bir sabah Rüzgar uyandığında gökyüzü yok olmuştu. Her yer griydi. Ne kuş cıvıltısı ne de güneşin sıcaklığı kalmıştı. Rüzgar şaşkınlıkla fısıldadı. Gökyüzü nereye gitti? Bu Rüzgar'ın hayali arkadaşı Lüme'ydi. Rüzgar'ın gözleri kocaman açıldı, gökyüzü düşer miydi hiç? Lüme, hadi, dedi neşeyle. Bu köpüklerden bir yol yapıp gökyüzüne tırmanalım. Birlikte yükseldiler, yükseldiler. Göğün tam ortasında, elinde fırçasıyla, küçük bir çocuk oturuyordu. Gökyüzünü yeniden boyamaya çalışıyordu. Ama dedi çocuk üzgünce, renklerim yetmiyor. Rüzgar gülümseyerek cebinden çıkardığı mavi kalemini uzattı. Gökyüzü artık sadece mavi değil, harika bir renk cümbüşüydü. Rüzgar mırıldandı. Demek ki bazen hatalar bile güzel sonuçlar doğurabiliyor.